Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz yaz havalarında herhalde en çok işimize yarayacak ürünlerden biri olan bir serinleticinin incelemesini yapacağız. YUİ markasının hemen modelini tekrar söyleyeyim. V T F kırk beş model. Artık klima mı denir, vantilatör mü denir, onun incelemesi yapacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. İndirim vardı vesaire vardı. Baktım fiyatı çok uygun geldi. Yani baktığınızda zaten vantilatörlerin fiyatları da artık oldukça pahalı. Bakalım hem fiyat performans ürünü mü hem de işe yarıyor mu? Onun detaylı bir incelemesi yapacağız. Şimdi hemen bir kutu açılımını izleyin. Sonrasında videomuza devam edelim. Evet, şu an kutusunu görmüş olduğunuz gibi gerçekten ilk geldiğinde bir şaşırdım. Çünkü büyük bir kutu var. Kutu gayet büyük. Burada özellikleri yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz elli mililitre su tankının olduğu. Burada voltaj değerleri, dört bin miliamperlik bir şarj kapasitesinin olduğu da yazıyor. bir kilo yüz altmış gram. Gerçekten yani biraz ağır bir cihaz. Ben küçücük bir şey bekliyordum resimde. Ama gerçekten kocaman bir ürün geldi. Şöyle çevresini vesaire göstereyim. Şimdi zaten poşetini açacağız. Şimdi poşetini de şöyle hemen şuradan alalım şeyi. Elim desem yalan söylemiş olurum. Çünkü boyut olarak içinden de mi acaba kutu mu sadece büyük yoksa ürün de gerçekten böyle büyük mü? İlk izlenimimizi kutuyu açarak poşetini şuradan atalım. Şimdi kutuyu şöyle çevirelim. Kutumuzu açmaya devam edelim. Evet, yani buzdolabımı <laughs> açıyoruz. Bir tane böyle pat pat. Aa, bu kadar zor bir kutu açılımı olmaması lazımdı. Şöyle çevirsem mi acaba?
Ne uğraşıyorsun? Çıkar bunu, evet. Pat patı çıkardık, bu koruma şeymiş.
Cihaz karşımıza geldi. Bu arada altında bir tane daha pat pat var. Biraz pat patların büyüklüğü varmış. Bir tane de Type-C mi yoksa micro U S B mi? Hemen bakıyorum. Type-C. Evet, Type-C bir şarj kablosu çıktı. Type-C olması gayet güzel. Bu arada kablo öyle küçük bir kablo değil. Büyük kutunun içinde şöyle göstereyim. Evet, bir şeyler daha varmış burada. Kullanım kılavuzu. U V T W W T F kırk beş hava soğutucu fan kullanım kılavuzu arkasında da bu şekilde bunu okuruz. Başka kutuda hiçbir şey yok. Pat pat. Bunları geri koyalım. Yani pat patlar bayağı bir kutuyu şey yapmış. Şarj aletini de koyalım fazlasıyla. Type-C şarj aletimiz var. Güzel bir tutma kısmı var. Evet, kutusunu bu şekilde açmış olduk. Taşıma açısından gayet güzel. Niye bu kadar sallanıyor? Büyük ihtimal umarım bozuk değildir. Bir tıkır tıkır ses var. Bir çalıştırmayı deneyeceğim.
Açtım bu arada. Evet, ilk çalışma bu arada bayağı iyi üflüyor ha. Dayı bu bayağı bir üflüyor şu an. Buna basınca ne oluyor? Evet, dönme olayı da görmüş olduğunuz gibi bastım şu an. Dönüyordu, durdu. İlk izlenimler ben de şu an çok bilmediğim için bir daha bastım, bir daha dönüyor. Şu an en güçlü modda galiba ve orada gayet güzel soğutuyor. Birazdan zaten su da koyacağım. Su koyunca bakalım neler yapacak görmüş olacağız. Bu arada bayağı bir dönüyor şu an. Evet, kutu açılımını yapmış olduk. Şu R G B L E D'ine de bakalım. Şöyle bir tur bir dönsün. Dönme olayı gayet güzel çalışıyor. Tabii şu an şarja vesaire takmadığımız için ilk denemede çok şey yapmıyor. Şunu kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi R G B bütün renklerin yandı. Şöyle güzel bir masa lambası detayı gibi olabilir. Arka tarafta bu arada gayet güzel. Şuradan Type-C şarj girişi. Cihaz beklediğimden bayağı kaliteli ya. Cidden yedi yüz lirayı boşa yazmamışlar sanırım. Şunu ilk moda alalım. Su koymamız gerekiyor. Evet, şimdilik kutu açılımımız bu şekilde. Şimdi tekrar incelememize geçelim. Ürünü istediğiniz yere götürmek için bir tane böyle tutma aparatı var. Bu aparat gayet güzel ve sağlam duruyor. Güzel koymuşlar. Tasarım olarak beğendim. Çok küçük bir ürün değil ama böyle ahım şahım bayağı büyük bir ürün de değil. Güzel. Çok ağır da değil. Hafif de değil yani. Ama böyle bir ağırlığı yok. Hafif bir ürün yani. O kadar çok taşıdınız mı rahat rahat tek parmağınızla çıkarabileceğiniz bir ürün. Arka tarafında görmüş olduğunuz gibi burada havayı alan bir kısım var. Alt kısımda Type-C bağlantı şarj yuvası var. Şarjlı bir ürün olması gayet güzel. Hem kablolu da kullanabiliyorsunuz, kablosuz da. Ön tarafına geldiğimizde yukarıda bir tane su haznesi kısmının olduğunu görüyorsunuz. Buraya suyu koyuyorsunuz ve suyu size buharlı bir şekilde vermiş oluyor. Bu cihazdaki en güzel özelliklerinden biri üründe dönme fonksiyonu var. Birazdan göstereceğim ve bildiğiniz normal ara-, araba klimalarında olan gibi üstte aşağı şekilde ayarlamasını yapıyorsunuz. Bu arada bunu sert şekilde çektiğinizde ben de ilk kez bir şekilde yaptım. Cihazı çıkarabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi içindeki filtreyi yıkayıp kullanabiliyorsunuz. Umarım geri bu filtreyi düzgün takarım diye düşünüyorum. Galiba taktım etmek gerekiyor. Biraz tozlanmış hatta. Birkaç gündür kullanıyorum. Cihazın içinde görmüş olduğunuz normal bilgisayarların fan sistemi oluyor. O şekilde bir pervanesi var. Aslında bunu çalıştan, hatta şu an cihazı bu şekilde açtım. Şu an bu içindeki menfez yok. Bu şekilde bir kullandığımızda normal üflüyor yani. Normal vantilatör mantığı.
Yani çok fark yok. Bu arada ilk kez böyle bir şey denedik tabi. Böyle ısı çok yayıldığı için güzel üfleyemediğini söylemem lazım. Tekrar bu şekilde koyuyorsunuz. Evet, bunun da denemesini yapmış olduk. Yani içinde toz moz biriktiğinde bunu gayet güzel temizleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ürünün özelliklerine. Şu kısımdan su doldurabiliyoruz. Hemen şuradan bir tane su getirmiştim ben. Soğuk su koymanız tabii ki daha mantıklı. Suyu görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dolduruyoruz. Ya ben bunda buzlu su da denedim, ılık su da denedim. Buhar yaptığı için çok hafif bir ısı farkı veriyor. Yani suyun tabii buzlu koymanız daha mantıklı ama buz koyarak da denedim. Çok büyük bir amşan bir farkı yok. Şimdi çalışma prensibine gelelim. Açma kapama tuşuna bir kez bastığınızda cihaz açılıyor. Kırmızı ışık var. Kırmızı ışığa bir kez bastığınızda yeşile dönüyor. üç fonksiyonlu orta moda geçiyor. Bir daha bastığınızda mavi en güçlü moda geçiyor. Buradan da görmüş olduğunuz gibi ayarlamasını yapabiliyorsunuz kendinize göre. En baştaki tuşa bastığınızda size buhar veriyor. Bunda şöyle bir durum var. Üçüncü modda buharı çok göremiyorsunuz. Birinci moddaysa bu buhar büyük ihtimal kamerada çok gözükmeyecek. Bu arada ona eminim. Ama ben ışıklardan da zaten gözükeceğini zannetmiyorum. Ama bana şu an bayağı bir su buharı veriyor. Kamerada maalesef gözükmüyor ama size bir buhar soğukluk veriyor. Sevmediğim bir nokta, buhar özelliğini açtığınızda tıs diye bir ses duyuyorsunuz. Suyun sesi mi artık, cihazın içindeki mekanizma sesi mi onu bilmiyorum. Ben bunu uyurken bayağı bir denedim. Tıs sesi biraz can sıkıcı. Sadece buhar modunu açtığınızda, buna zaten bir kez bastığınızda direkt buradaki suyun fonksiyonu bitmiş oluyor. Bir kez bastığınızda ise size buharı veriyor. İkinci modda da buharı gayet güzel hissediyorsunuz ama üçüncü modda rüzgar hızı döndüğü için buharın size bir faydası dokunmuyor. Şimdi soğutmasını özetleyeyim, ardından diğer özelliklerine de geçeceğim. Birinci modda gayet cihazı beğendim. Öyle çok amşan bir gücü yok. Onu söylemem gerekiyor. Öyle wow bütün odayı soğusun şeklinde bir cihaz değil. Ama böyle uyurken karşınıza mesela sehpa diyelim. Sehpaya koydunuz. Siz uyurken çalışacak. Birinci, ikinci mod fıstık gibi sizi uyumanızı işe yarıyor, sağlıyor. Üçüncü mod güzel çalışıyor. Üçüncü modda biraz ses şiddeti yüksek. Şu an ilk modda ses büyük ihtimal duyulmuyordur. Şu buharı kapatalım. Yani ilk modda bayağı bir sessiz. Herhalde şu anki incelediğim vantilatör arasında en sessiz modda çalışan cihaz budur. İkinci modda biraz rüzgar sesini duyuyorsunuz. İkinci moddaki serinletmesi bu arada harika. Ben genelde ikinci modda kullanıyorum çünkü şarj daha uzun süre gitsin diye. İkinci moddaki serinletme, hem buhar açtığınızda da ikinci modda hissedebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel. Ben ikinci modlu bayağı bir kullanıyorum. Üçü çok kullanmadım. Üçüncü modda serinletmesi güzel ama sesi çalışıyor.
Ses büyük ihtimal yaka mikrofonuna şu an geliyordur. Gerçekten sıcak bir ortamda bu videoyu çekerken şu an bunun çalışması çok iyi oldu diyebilirim. Ayarlama mekanizması gayet güzel çalışıyor. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kırılmadığı müddetçe bir sıkıntı yok. Ama gerçekten mesela masa başı bir iş yapıyorsunuz. Bilgisayarın önünüzde bu bu şekilde şöyle duruyor. Çok büyük bir size fayda katar. Şimdi cihaz birinci modda çalışırken şu buharı da kapatalım. En güzel özelliklerine geçelim. Bu tuşa bastığınızda görmüş olduğunuz gibi R G B L E D aydınlatması yanıyor. Yani cihazı kapasanız da bu çalışıyor bu arada. Şöyle kapatayım cihazı. Görmüş olduğunuz gibi bir tane R G B L E D aydınlatması var ve gerçekten aydınlatması çok güzel. Kapalı ışık olduğunda da güzel bir şekilde çalışıyor. Kimsenin bilmediği bir özellikten şimdi size bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi renkler değişiyor. Bütün renkler yanıyor. Çoğu kişi demiş ki rengi özelleştiremiyoruz veya modunu değiştiremiyoruz. Modunu değiştiremiyoruz kısmı doğru. Maalesef modunu değiştiremiyoruz. Sadece bu renk düzeninde yanıyor. Ama rengi istediğimiz renkte seçebiliyoruz. Nasıl? Mesela şu an bir renge geçti. Üstüne basılı tutuyoruz. Kapandı. Bir tık yaptı. Mesela yeşilde şu an sabit kaldı. Görmüş olduğunuz gibi cihaz yeşilde sabit kaldı. Tekrar nasıl çıkacağız? Basılı tutuyoruz. Yine bir kapanıp açtı. Başka renklere yanmaya devam ediyor. Şu an hatta başka bir renge geçti. Yine bir deneyelim. Şöyle pembeyi denedim. O renge geldim. Hemen basılı tuttuğunuzda o renge geçiyor. Kapamak istediğinizde de tekrar basıyorsunuz. Renk modu bu şekilde çalışıyor. Bu da gayet güzel. Bence gece lambası olarak veya aydınlatma olarak güzel bir özellik. Yani fiyatı bana göre pahalı. yedi yüz lira edeceğini düşünmüyorum ama üç yüz üç yüz elli bandı gayet bu cihaz için yeterli. En güzel özelliklerinden birine de geçelim. Cihazı şöyle çalıştıralım. Buharı kapatalım. Cihaz bütün sağda solda da şu an görmüş olduğunuz gibi bastığımda dönme özelliğine sahip. Ben buna zaten bunu almadaki fikrim şöyleydi. Bir tane video izledim. Döndüğünü görünce aldım. Çok saçma bir özellik ama vantilatörlerde de genelde dönme olayı var. Ben bunu döndüğünü görünce dedim baba alıyorum. Bence gayet güzel bir özellik bu. Yani koyduğunuzda sağda tam dönüyor, sola da tam, arkaya kadar dönmüyor ama şu an videoda hatta görmüş oluyorsunuz. Sağa bir döndü şimdi. Şimdi sola bir şekilde dönüyor. Bunu dediğim gibi güzel bir şeye sabitlerseniz ve karşında siz durursanız yüz seksen derece mi doksan derece mi ne dönme açısı var. Bu bakımdan da gayet güzel. Şarj detayına da gelip videoyu bitiriyorum. Serinletmesi bence güzel. Çok dediğim gibi büyük bir şey beklememek lazım ama günü kurtaracak seviyede bir serinletmesi var. Böyle ama wow. Mesela bir tane A yüz birdeki vantilatörün incelemesi yapmıştım. Karşımda duruyor hatta. Onun gibi serinletmiyor. Bu kesinlikle net bir konu. Serinletmesi güzel. İkinci seviyede ben genelde kullanıyorum.
dört bin miliamperlik bir batarya var içerisinde. Bu batarya bence yetersiz. Şimdi birinci seviyede kullandığımızda tahminimce üç üç buçuk saati göreceğini düşünüyorum. Ben birinci seviyede çok kullanmadım. Bütün modları açtığınızda iki saate yakın veriyor. Yani buharı da açtınız, dönmesini de açtınız, ışığını da açtınız. Tam iki saat vermiyor ama iki saate yakın bir şekilde veriyor. Işığı kapadınız, dönme açık, ikinci mod iki buçuk saate yakın. Buharı da kapadınız, ikinci modu açtınız, dönmeyi de kapadınız. Bu şekilde de ikinci modda üç saate yakın, iki buçuk üç saatlik bir şarj performansı var. Ben bu cihazı dört beş gündür kullanıyorum. Şarj konusunda bayağı bir tecrübeli oldum. Ortalama iki ile üç saat diyelim. Moduna göre değişiyor ama dediğim gibi hepsini açarsanız, dönmeyi vesaire de açarsanız şarj süresi oldukça kısalıyor. Tabii ki Type-C kablo, direkt Type-C kabloyu powerbank'inize takıp da cihazı çalıştırabiliyorsunuz. Büyük bir avantaj. Ben dediğim gibi uyumadan önce karşıma koyuyorum. iki saat üç saat şarjı gidiyor. Ben zaten o vakit uyumuş oluyorum. Kendi de sonra otomatik kapanmış oluyor. Daha ne olsun. Bugün YUİ markasının bu artık vantilatör mü denir, klima mı denir, mini klimasının incelemesini yaptım. Dediğim gibi değişik bir ürün ama güzel serinletiyor. Yani yaz için bence ve her yere götürülme olayı, şarjlı olma olayı bence çok güzel. Yani bunu aldın mı dışarıda her yere götürebilirsin. Kampa mampa da götürebilirsin. Bu bakımdan çadırda vesaire kullanmak için mükemmel bir olay. Portatif bir cihaz. Gece lambası özelliği var. üç modu var. Sağa sola dönebiliyor. Daha ne olsun diyeyim. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş oldum. bin aboneye çok yaklaştım. Lütfen izlediyseniz şu dakikaya kadar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Sorunuz varsa zaten her zamanki gibi cevaplıyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.